Tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Huzurlu ve mutlu geçirmesini temenni ediyorum herkesin. Eskiden bayramlar daha güzel oluyordu. Örf ve adetlere göre daha güzel oluyordu. Şu anda insanlarımız biraz geçim sıkıntısı çektiği için biraz mutsuz. Ama yine de İslam aleminin bayramını kutluyoruz. Emekliyim.
Emekli maaşınız asgari ücretin üzerinde mi altında mı?
Yok, altında. Eskiden biz <clears throat> bir kişi, tek kişi çalıştığım için ben şişe cam fabrikasından emekliyim. İki tane üniversite oğlumu okuttum. Bir tanesi liseye kadar okudu. Mühendis çıktı oğlum falan. Şu anda bir tanesi Amerika'da en küçüğü. Şimdi bu emekli maaşına iki kişi kaldık, geçinemiyoruz. Böyle bir oğlum kirada zaten. Ona yardımcı oluyorum elimden geldiği kadar. Yani zor, geçim zor. Üç tane, iki tane üniversite okuttum. Evet, üç tane erkek çocuğu okuttum ve evlendirdim onları da.
Şimdi
Şimdi yapamıyorum onu. Tek emekliliğim var. İki kişiye yetmiyor. Yani masrafım da yok benim. Efendime söyleyeyim. Eskiden birikim yapabiliyordun. İşte öğrenci okuttuğun halde birikim yapabiliyordun. Ev alabiliyordun, araba alabiliyordun. Böyle şimdi yapamıyorsun.
peki bu bayram bayram alışverişi yaptınız mı? Çarşıya, bakkala, pazara çıkabildiniz mi?
Yok. Yapamadım. Yani ne kendime
Tatlı alabildiniz mi? Eve ziyaretçi gelir.
tatlı aldık. Yani bir iki kilo tatlı aldık. Tabii o da işte mecbur alacaksın. Şekerdir.
Başka neler almak istiyorsunuz?
Şimdi şu anda mesela ben torunlarıma, kız torunlarım var iki tane. Mesela onları giydiremedim. Yani bunun üzüntüsünü yaşıyorum. Böyle durum.
Hava da güzel dedik. Şöyle dolaşalım biraz. Ekonomik herkesi var şu anda etkiliyor. Maalesef. Türkiye'nin zaten her tarafında bu hissediliyor. Büyük şehirlerde daha çok hissediliyor. Bilhassa emekliler biliyorsunuz.
Siz emekli misiniz, çalışıyor musunuz?
Evet, emekliyim. Onun için
Asgari ücretin üzerinde mi alıyorsunuz, altında mı?
10 bin lira emekli maaş alıyoruz maalesef.
Çalışıyor musunuz ayrıca?
Şu anda çalışıyoruz ama ülke şartları çok kötü. Biz çalışıyoruz da çalışamayan yaşlı emeklilerimiz var. Onların durumunu göz önünde bulundurursak şu anda durumlar içler acısı yani maalesef.
Peki eviniz kira mı? Kendi?
Ev kendimin. Bir de kira ödeyenleri düşünün. Allah yardımcılar olsun. Çok zor. Şu anda ekonomi bitik durumda.
Bayram alışverişi yapabildiniz mi? Markete, bakkala.
Yok yok. Nerede? Ya insanlar gerçekten bakıyorum yani kimsenin yüzü gülmüyor artık. Eski neşe, eski sevinçler yok. O bayram heyecanları yok. Günler öncesinde hazırlıklar falan insanlarda maalesef eski neşe kalmadı.
Peki ekonominin düzelmesi için sizce hangi adımlar atılmalı?
Ben inanmıyorum bu saatten sonra düzeleceğine. Çünkü 2009'dan sonra her gün daha kötüye gitti. Gitgide şu an geldiğimiz nokta hiç iyi günlere kalmadığımızı gösteriyor maalesef. Kim gelse düzeltemez artık bu saatten sonra.
Vallahi biraz başımızdakiler kendi keyiflerinden kısarlarsa düzeleceğine inanıyorum. O şekilde olursa olur. Başka türlü emeklinin maaşından kısmayla bu iş olmaz. Maalesef. Bugünkü şartlarda 10.000 TL'nin hiçbir değeri kalmadı, görüyorsunuz hayat şartlarını. Yani sadece mutfak masrafına yetmiyor. Kira ödeyen, fatura ödeyen insanlar var. Hayat şartları çok zor.